Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim ve heyecanlıyım. Neden biliyor musunuz? Çünkü sizin bayramınız yaklaşıyor. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sizin bayramınız. Ve bu bayramda okulumuzda kutlayamayacağız. Ama hep birlikte balkonlarda kutlayabiliriz. Hadi hep birlikte balkonlarımızı süsleyelim mi? Süsleyelim, balonlar yapalım, fenerler yapalım, hatta bayraklar asalım. Ama bayrağımız yoksa hadi hep birlikte bayrak yapalım mı? Şimdi bayrağımız için kırmızı ve dikdörtgen şekline ihtiyacımız var. Eğer kırmızı kağıdınız yoksa, evanız yoksa, el işi kağıdı yoksa beyaz bir kağıdı kırmızıya boyayabilirsiniz. Kırmızıya boyadıktan sonra bir tane yıldız şekline ihtiyacımız var. Bir tane ay şekline ihtiyacımız var. Ve bayrağımızı sallamak için de bir çubuğa ihtiyacımız var. Hadi hep birlikte yapalım mı? Yapalım. Yapıştırıcımızı açıyoruz. Önce dikdörtgen şeklimizdeki kağıdımızın üzerine ay şeklini yapıştırıyoruz. Ay şeklimizi yapıştırdıktan sonra bu defa yıldızımızı yapıştırıyoruz. Ve yıldızımızı yapıştırdık. Şimdi bayrağımızı elimizde tutabilmemiz için çubuğumuzu bayrağımızın arka kısmını yapıştıracağız. Önce yapıştırıcımızı sürüyoruz. Birazcık çubuğumuzu yapıştırırken sağlam olması için daha dikkatli bir şekilde bastırarak yapıyoruz. Bakın çocuklar, benim bayrağım hazır. Hadi siz de 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız için bayrağınızı hazırlayın. Balkonlarda şenlik var. Hoşça kalın.